Evet Forza Mersin güzel bir galibiyet. Ee, tek tek düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Of, çok uzun olur be.
Önce ben başlayayım. Ee, gerçekten hepsi çok süperdi.
Gökhan abi gel buraya gel.
Öncelikle Mert. Gerçekten güzel oynadı. Ama bir sürpriz bir açıklama yapacağım ben. Ee, isim neydi?
İbrahim.
İbrahim'in bundan sonraki katıldığı bütün maçların parasını ben kendim vereceğim.
Bravo! Büyük başkan!
Bir,
Kaldı! Her gün başkan!
bir maçın parasını da toplamının hepsini yine benden kat.
Hadi ben eşe de getir.
Her gün başka bir isim diskoya götür. Her gün başka bir isim diskoya götür.
Evet Hakan Terki.
Evet kaptan.
Güzel bir yere gelsin. Söz ee, disko'ya da götüreceğim.
Son sözü ben söyleyeyim mi?
Hocam çocukları götürmüyoruz değil mi? Çocuklar gelmiyor.
Son sözü ben söyleyeyim mi?
Gelir.
Abi bana da bırakın ha.
Canım gelir.
Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Bugün Forza'daki son maçımdı. Haftaya askere gidiyorum.
Yalan söylüyor.
Vallahi ciddiyim. Harbi mi? Cidden. Hayda. En büyük asker bizim asker.
Bizim yine
En büyük asker bizim asker.
Abi sıra bende mi? Bende mi? Şşş, almam beni mi?
Evet kaptan, sen de bir şeyler söyle.
Tek tek arkadaşlarımın hepsinin ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık. Sonuna kadar mücadele ettik. Savaştık, kazandık. Bu galibiyeti anneme, ardından Süleyman'a armağan ediyorum. Belki benim de bugün son maçımdı ama uzakta da olsam takımımı yalnız bırakmayacağım.
İşte bu.
belki bugün benim de son maçım jübilemi yapmış olabilirim.
Haftaya bırakıyorum.
Evet. E, arkamızdan konuşan Nur Spor'dan Doğukan Öztürk, Öztürk'e sesleniyorum. E, yerine pehlivan güreşe durmaz. Şu memleketlere kadar somun varsa o kadar da cıvata var. <laughs>
Nazif
Evet Nazif.
kalecimiz de maçın adamı da konuşacak bir dakika.
Gel Ersin.
Öncelikle karşı
Ersin.
Sağ buna devam.
rakibimiz çok iyiydi. Gerçekten yani çocukların hepsi bireysel olarak çok yetenekliydi.
Bak havaya
Lakin bizim takım takım oyununu diyelim daha iyi yaptılar. Paslaşmalar daha iyiydi. Son vuruşlarımız iyiydi. Yani farkın bu kadar oyun olarak pek bir farkı yok aslında ama ben kalede bugün iyi olduğumu düşünüyorum. Takım arkadaşlarım da öyle düşünüyor.
Bravo kale.
Bravo kale.
Olduğunu düşünüyorum diyelim. Teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Tamam Barış'cığım evine.
Tebrikler.